Adamı sallandı.
Aslan dayım be.
Adamın kellesini koparır, gövdesini böyle idam ederiz. Biz dünya lideri Sayın Cumhurbaşkanımızı kimseye yedirmeyiz. Kimseye idam ettirmeyiz. Ölürüz, malımızı, canımızı Tayyip'e kurban eder. Tayyip'in yanından asla ayrılmayız.
Aslan dayım be.
O çok
İşte İsveç'in başbakanını Erzincan'ın orta göbeğinde kellesini alır, gövdesini böyle idam eder. Biz 85 milyon Türk milletiyiz. Ülke size emanet. Ülke size emanet. Bugünün gençleri, bugünün çocukları yarının Cumhurbaşkanı, Başbakan olacaksınız. Bu ülkede siz yaşayacaksınız. Bakın ben 74-5 yaşındayım. Ben geldim gidiyorum. Bak, bu işe katlandım. Cezası da olsa delikanlılar gibi gider cezaevinde yatar çıkarım.